Dedelerimizin, ninelerimizin, annelerimizin, babalarımızın, bir büyüklerimizin yanında sofraya oturup yemek yerken o çatalı, o kaşığı nasıl tuttuğumuza dahi dikkat ederiz, değil mi? Yemek yerken ağız şapırdatılmaz, ayıptır, değil mi? Yeni tanıştığımız, çok sık sofraya oturmadığımız birinin yanında yemek yerken o yemeği yeme şeklimize çok dikkat ederiz, değil mi? Ahlaki olan budur. Olması gereken budur, değil mi? Şimdi bu soytarılar çıkmış birbirlerine ben senin ağzına vereyim, yok olmaz ben senin ağzına vereyim, hadi tamam ikimiz de birbirimizin ağzına verelim, hepimiz birbirimizin ağzına verelim diye katmerleri böyle ağızlarını bu kadar bu kadar o su aygırları gibi açıp birbirlerinin ağzına katmer koyuyorlar. Parmaklarını yalıyorlar, katmer tuttukları parmaklarını. Küçük dillerini görüyoruz be kardeşim. Ne kadar ayıp, ne kadar iğrenç bir görüntü. Görüntüye, bu iğrenç görüntüye bir de iğrenç söylemler ekleniyor. Ve maalesef toplum bunlara rağbet gösteriyor. Toplum bunların kanallarını, bunların sosyal medya hesaplarını takip ediyor. Binlerce beğeni koyuyorlar oraya. Binlerce kalp butonuna basılıyor orada. Ne yapıyorlar acaba bu arkadaşlar? Bu gayri ahlaki davranışlar, bu hayasızca davranışlar, bu edepsizce davranışlar nasıl oluyor da sizin vatandaşın ilgisini çekiyor?